Bıktık ya.
Bıktık artık ya olaylardan. Olsa simülatör gitti de ne geçeceğiz bilmiyorum. Bakacağım ben şimdi.
Biraz düşmez on yedi ne abi? Abi biraz düşmez misin ya? Abi on yedi on yedi ne abi? Abi. Abi bir lira yap be.
Ulan hep merak ediyordum ha nasıl olduğunu değil mi? Böyleymiş.
Abi bir lira yap be. Abi on yedi. Abi çok yaptım be.
<laughs>
Oğlum şu anda yirmi üstünde lan.
Bas gaza işte sana kafa var mısın yok musun benimle bu yarış? Hocam iyi törenler.
Ortağa bakalım. Helal olsun lan size kızlar.
Büyük fedakarlık ya.
Büyük fedakarlık.
Şerefsiz. Hemen seni doğurana kadar soğanı doğursaydım. Erkeğin orospusu.
Erkeğin orospusu.
Sonra geri uyuyor.
Ulan küçüklükten beri hep köpeğim olsun istemişimdir. Allah nasip etti. Bas oğlum bas.
Yapılır bu arada.
Seviyorum seni deli ya. Manyak. Salak. Şerefsiz. Lan kahpe. Piç. Orospu nasıl konuşuyor?
Ay.
Kötü.
Oo.
Ananı satayım.
İşte bu. Tuttu mu lan?
Ya şakalaşıyorlar mami.
Bas gaza işte sana tas kafa var mısın
Nasıl lan burası beş T L?
Çok beş T L bu arada.
Burası kime göre beş lira acaba şu an?
Ferrari.
beş euro herhalde.
Efendim gülüm, ne oldu?
Tamam hadi geç.
<laughs> Dız dız. Dızlamış demin yekki.
Ay.
Esra. Ay.
Bu ne?
Ne?
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen mahalleler arası
Neydi o?
Has, Has.
Eyvah.
Sıyırdı mı?
Nasıl lan?
Oo.
The things a cat will do to wake you up in the morning.
Bu ne?
Boz bu seninki mi lan?
<laughs> Çok iyi.
Oha sisteme bak.
Peki hile yaparak kazandığın zaman için rahat edecek mi?
Aha.
Evet.
Nazif. ÖSS'yi kaçırdın.
Sisteme bak.
Oğlum taktik çok iyi değil mi lan?
on üç yıl mı?
Bence de çok iyiymiş bu arada.
zaman için rahat edecek mi?
Evet. Abi bunu yine de yapmaya yapmaya
Nazif. ÖSS'yi kaçırdın.
Oğlum buna on üç sene oldu mu harbiden?
Lan be bu neydi be?
on üç yıl.
on üç yıl olmuş yuh lan.
Wow.
ÖSS'yi kaçırdın Nazif.
Ya anasını sikeceğim ya.
Lan be bu çocuğun tepkisi.
Barış Mans bu oyuna efsane ses getirir. O nasıl bir şey lan?
Okuyup
Bugün dediğim oyun, bugün dediğim oyun.
Mans bu ne be?
E, bugün dediğim oyun var da ya abi yayından önce hani.
Bakarım şimdi. Kaç gigabyte?
Nasıl kaçırırsın ÖSS'yi?
Bir araba simülasyon oyunu.
Kaç gigabyte?
Kaçta başlıyorsun Saat kaç?
Boyutunu bilmiyorum. Bakmadım.
Level three or level four?
Oh, that feels so good.
Level four max.
Adam öldü
Bakabiliyor olması lazım.
Evet.
Yani sana çok basit deprem oluyor.
Hocam deprem oluyor.
Oha. Zamanınızda <laughs> unutmuştum.
Hocam bizim bir ders vardı.
Çorba çok güzel gözüküyor.
Camdan mı atladı lan?
Bir takım.
Lavda mı ısıttın anne bu çorbayı?
<laughs> Hayvan gibi sıcak değil mi?
Niye lan?
What? Az siktir. Oy.
Güzel yapmış ya.
Ha siktir. O çok güzel olmuş.
Oha.
O çok güzel olmuş. Bu çok güzel olmuş.
Hayatım. Hayatım.
Ben bunu Instagram'da gördüm.
Ben bunu biliyorum. Salak Şafak aman Emir Şafak oynatmıştı.
Keşfettim. Gel.
Oynatmıştı mı?
Evet.
Bak şu oyunu ben bitirdim. Kırmızı nokta gelecek buradan. Bu yolu değdirmeden duvara bunu ta- takip et, tamam mı?
Nasıl şimdi? Ben götürüyorum.
Hı hı.
Ya bizim televizyon şey mi? Dokunmatik miymiş?
Varmış özelliği, anlamadım yani bu oyunu.
Oha. Aa. Gidiyor.
Açacağım.
Aa. Sonra üçüncü mi gelecek?
Birazdan ge- gelecek.
Sonra gelecek.
Evet arkadaşlar, eğer ki herhangi bir yerde şiddet görüyorsanız ve yardıma ihtiyacınız varsa dört parmağınızı bu şekilde kaldırıp yukarı aşağı, bana bak, arkadan bana şekil şükür hareketler yapma.
What?
Aa, trambolin. Buz tutmuş.
Oğlum, buz tutmuş da o tabla.
Ananı
Aa, ayağını kesmiyor mu lan?
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor lan bu?
Çocuk al.
P U B G'yi fazla kaçırmışımdır.
Çocuğun girdiği triplere bak ya.
Allah belasını.
Ben oğlumla arkadaş gibiyimdir ha. Ne haber lan ya? Oğlum bir manita yaptım. İvik.
Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım. Evet tabii. Tabii salağım. Salaksın.
Ne bu?
Abi bu bilmiyorum.
Sasuke şey mi?
Sasuke yeri bu.
Galiba.
Oğlum çocuğun sahneyi kaçırdın mı?
Ha, sen bakmıyor muydun Barış?
Ya,
Oğlum.
Ya niye yazıyorsunuz oğlum?
Allah aşkına ya.
Biz geçtik orayı kardeşim.
Yani.
Allah aşkına ya. Ay.
Çok güzel be.
Güzelsin be.
R X yedi.
seksen altı bin dolar.
One day, I'ma have it one day.
Oo.
Bayağı uyumlu olmuş.
Sen yanlış anladın beni. Düşmanımız çok ama rakibimiz asla.
Tatlı yapmıyor.
Oğlum bu araba nasıl gidiyor? Gerçi Kıbrıs yola karışır. Pardon derken morlu daha iyi. Morlu daha iyi.
Net morlu bu arada.
Çok kaba be.
Ona da hep bu body kit'i falan yapıyorlar. Tekerleri böyle yapıyorlar.
Ne lan bu, Toyota mı anasını satayım?
Sanki bir Nissan mı?
Yok, Renault.
Evet, Broadway. Aynen.
Oğlum bizim Broadway'imiz vardı daha zamanında. Bak şimdi hatırladım. Bu renk yakışıyor kardeşim arabalara. Vallahi yakışıyor.
Ne kadar minnoş bir arabaymış bu.
Oğlum dur dur. Anahtarı bırakırız.
El freni çekiyor.
Böyle kimse el freni çekmedi. <laughs> Anahtar üstüne evleri de bırakırız. Şuna bak amına koyayım.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola
Bu olay açıklanamadı bir türlü.
Ha, bu evet.
Bunun yenisi çıktı.
Lanet bebe çekmişti galiba.
Renge bak ya.
Ömer abi, ya Fer abi ya Ömer abi. Bu seneki doğum gününde hediye alırsanız sevinirim ya.
Canı sağ olsun. Neydi ki? Buna ne hediye veriyoruz lan?
Barış, senin kullandığın piyanoyu Barış'ın kullandığı piyano diye çıkaralım satışa. Uçuk bir
Bayağı kullanıyorum onu.
Boş ver oğlum, çaktırma.
İmso'dan daha fazla kullanıyor lan.
Piyano değil de ayakkabılık olarak çıkarsan.
Ne yapalım, sanata karşı aşkım bu kadar. Güzel kanal bu arada. Biz daha önce izlemedik bunu.
İzlemedik. Yok.
Güzelmiş.